Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Tekin'in artık hain olduğu ortaya çıksın. Ve artık Halil Kazım'a gereken dersi versin. Ve Zeynep'le artık hayatına yeni bir başlangıç yapıp çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gülhan ise artık Tekin'i asla affetmesin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep artık gerçekleri ortaya çıkarmak için elinden geleni yapacak ve en son Halil'in verdiği mektubu okuduktan sonra kendi günlüğüyle onu karşılaştıracak ve Halil'e günlüğünü gösterip o yazının kendisinin olmadığını bir kez daha Halil'e ispatlayacak. Ve en son babaannesiyle konuştuktan sonra şekerleri kendisine Tekin'in verdiğini öğrenecek ve içerideki adamın Tekin olduğunu öğrenecek ve Tekin'in Halil'e ihanet ettiğini öğrendikten sonra bunu Halil'le paylaşacak. Ve Halil yeni bölümlerde Tekin'in konaktan çıktığını gördükten sonra onun peşine düşecek. Ve onun peşine düştükten sonra önünü kesti, kesince Kazım'ın da arabada olduğunu görecek. Ve Halil Kazım'ı yakaladıktan sonra ona gereken dersi verip Tekin'i de kolay kolay affetmeyecek. Ve bundan sonra Tekin'le konuşup gözüne gözükmesini istemeyecek. Ve Gülhan bunları duyduktan sonra Tekin'in gözyaşına bakmayacak ve Tekin'den ayrılmak istediğini söyleyecek. Ve Halil artık Zeynep'le konuşup her ne kadar geçmişi geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapmak istese de Zeynep asla Halil'le bir araya gelmek istemeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.